Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi sekiz Temmuz Çarşamba. Merhaba. Televizyonda bağış galaları. A R D, Sat bir, R T L ve Z D F kanallarının selzedeler için başlattığı bağış kampanyalarına yüz on beş milyon euro bağış yapıldığı açıklandı. En çok parayı A R D kanalı topladı. A R D sözcüsü Gabriele Müller, Redaktion Netzwerk Deutschland'a yaptığı açıklamada bağış yapma isteği çok yüksek. Bu arada yardımsever insanlar elli yedi milyon eurodan fazla bağışta bulundu dedi. A R D aracılığıyla toplanan para yirmi üç yardım kuruluşundan oluşan Aktion Deutschland Hilft ittifakına verilecek. Johanniter ve Arbeiterwohlfahrt'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda yardım kuruluşu kriz bölgesinde temsil ediliyor. Birlik, yardım çalışmalarının finansmanı ve bölgede bulunan insanlara destek çalışması yapıyor. Temizlik çalışmalarına ek olarak içme suyu temini, acil durum jeneratörlerinin teslimi ve tıbbi bakım hizmeti sunuyorlar. Aktion Deutschland Hilft bağışların yüzde seksen yedisi sel mağdurlarına gidiyor. Aktion Deutschland Hilft Almanya'daki en tanınmış yardım kuruluşlarından biri. Bağışların yüzde seksen yedisi sel baskınından etkilenmiş yerlerdeki projeler için, yüzde on üçü halkla ilişkiler ve idari harcamalar için kullanılıyor. Sel baskını bağlantılı olarak alınan tüm bağışlar sadece sel yardımı için kullanılıyor. Yeşiller yeniden yüzde yirminin üstüne çıktı. Forsa anketine göre seçmen desteğini kaybeden C D U C S U yüzde yirmi altıya düştü. Rüzgarı yeniden arkasına almayı başaran Yeşiller yüzde yirmi bire çıktı. Yeşiller Partisi'nin başbakan adayı Baerbock, seçmenlerin şansölye tercihinde Armin Laschet'i geride bıraktı. Bir puan kaybeden S P D yüzde on beşe düştü. F D P yüzde on üç seçmen desteğiyle S P D'yi iki puan geriden takip ediyor. F D P'yi yüzde onla ırkçı Neonazi Parti A F D, yüzde yedi ile de Sol Parti izliyor. C D U C S U partileri Kuzey Ren-Vestfalya ve Rheinland-Pfalz eyaletlerinde yaşanan sel felaketleriyle mücadelede iyi bir sınav vermemekle suçlanmıştı.
Şansölye tercihi de önemli ölçüde değişti. Almanya'da insanlar başbakanı doğrudan seçebilseydi yüzde on yedisi C D U lideri Armin Laschet'i, yüzde on dokuzu Yeşiller Partisi lideri Baerbock'u, yüzde on sekizi de S P D'nin başbakan adayı Olaf Scholz'u seçecekti. yüzde kırk beşi bu üç başbakan adayından hiçbirisini seçmeyecekti. Almanya'daki enfeksiyon eğrisi şu anda sadece bir yön tanıyor. Yukarı. Ülke çapında inzidens art arda üç haftadır artıyor ve yeni korona enfeksiyonlarında da görünürde herhangi bir gevşeme yok. Robert Koch Enstitüsü inzidens değerini bu sabah on beş olarak açıkladı. altı Temmuz'da bu değer dört virgül dokuz olarak belirlenmişti. Almanya Sağlık Daireleri R K I'ye bir gün içinde iki bin yedi yüz altmış sekiz yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. Bir hafta önce iki bin iki yüz üç olarak kaydedilmişti. Yapılan açıklamalara göre Almanya genelinde yirmi dört saat içinde yirmi bir ölüm vakası daha kaydedildi. Virüsten ölenlerin sayısı doksan bir bin beş yüz seksen altıya yükseldi. Ülke genelinde insanların yarıdan fazlası tam olarak aşılandı. Sağlık Bakanlığı tam olarak aşılananların sayısını kırk bir milyon sekiz yüz bin olarak açıkladı. Halkın yüzde altmış birinin de bir defa aşılandığı belirtildi. Hessen'de kayıtlı koronavirüs enfeksiyonu vakası sayısı yirmi dört saat içinde iki yüz yirmi altı arttı. Aynı süre içinde kovid on dokuzla bağlantılı ölüm vakası kaydedilmedi. yedi günlük inzidens değeri on yediden on altı virgül yediye düştü. En yüksek inzidens değeri Darmstadt'ta otuz virgül altı ve Offenbach'ta yirmi dokuz virgül iki olarak kaydedildi. Leverkusen'deki patlamanın ardından aranmakta olanlardan ikinci kişi de ölü olarak bulundu. Beşi ağır, otuz bir kişi de yaralandı. Kayıp beş kişiyi arama çalışmaları sürüyor. Kayıplardan birisinin tesiste çalışan Malatyalı Erdoğan Sarıkaya olduğu öğrenildi. Leverkusen'deki Avrupa'nın en büyük kimya parkında meydana gelen şiddetli patlama sonucu otuz bir emekçi yaralandı. Kaybolan beş kişinin aranmasına devam ediliyor. Patlamada ağır yaralanan beş kişinin tedavisi yoğun bakım istasyonlarında sürüyor. Leverkusen'in Bürich semtindeki kimya tesisinin atık merkezinde yerel saatle dün dokuz kırkta meydana gelen patlamanın ardından çıkan yangın öğle saatlerinde kontrol altına alınabildi. Patlamanın ardından havaya yükselen siyah duman endişeye yol açtı. Polis patlamanın olduğu bölgeyi acil durum araçlarıyla kapatırken patlama ve yangın sonucu yayılan duman nedeniyle akıllı telefonlar üzerinden vatandaşlara aşırı tehlike uyarısı yapıldı.
Bölge sakinlerinden önlem olarak evlerini terk etmemeleri, pencere ve kapılarını kapalı tutmaları, acil durum numaralarını olabildiğince meşgul etmemeleri istendi. Yapılan hava ölçümlerinde yüksek miktarda zehirli madde tespit edildi. Eyalet Çevre, İklim ve Tüketici Koruma Dairesi olası bir yağmur durumunda tarlaya veya bahçeye düşecek zehirli maddelerin sebze ve meyvelere geçebileceği ve bunların yenmemesi uyarısı yapıldı. yetmiş yıl önce çeşitli ülkeler Cenevre Mülteciler Konvansiyonu'nu imzaladıklarında demokratik ülke olmanın kıstaslarını da kendilerince kabul etmişlerdi. Her fırsatta konvansiyona uyarak ne kadar insan haklarına saygılı olduklarını açıklamaktan gurur duyuyorlar. Ancak Avrupa Birliği sınırlarına baktığımızda bunun açık bir ikiyüzlülükten başka bir şey olmadığını görüyoruz. Cenevre Mülteciler Konvansiyonu kendi ülkesinde zorbalığa, işkenceye ve baskıya maruz bırakılan, hakları zedelenen ve yaşamı tehdit altında olan insanların kaçarak geldikleri ülkelerde korunmalarını zorunlu kılıyor. Aslına bakılırsa konvansiyonun kuralları imzacı ülkeler açısından ahlaki ve etik bir yükümlülük. Ama Avrupa Birliği sınırlarındaki gerçek durum bu ülkelerin altına imza attıkları konvansiyona hiçbir değer vermediklerini gösteriyor. Akdeniz'de her gün onlarca mülteci boğularak yaşamını kaybediyor. Bunun temel nedenlerinden birisi Avrupa Birliği'nin denizde zorda kalan insanlara bilinçli olarak yardım elini uzatmaması. Dahası Avrupa'nın sınır koruma polisi olarak kurulan Frontex zorla mülteci teknelerini geri göndermeye çalışıyor. Boğulmakta olan insanlara yardıma koşan özel gemileri engelliyor veya denizden topladıkları mültecileri hemen geldikleri ülkelere geri gönderiyor. Yunanistan ve diğer sınır ülkelerindeki veya Kuzey Afrika ülkelerindeki sığınma yerleri neredeyse toplama kamplarına dönüştürülmüş. Mültecilere yardım en az seviyeye indirilmiş. Avrupa mültecilere karşı sınırlarında hem görünmez hem de görünür yüksek duvarlar örüyor ve yetmiş yıllık Cenevre Mülteciler Konvansiyonu'nu işlevsiz kılmaya çalışıyor. Mültecileri engellemek istediğini söyleyen zengin Avrupa ülkeleri ise mültecilerin yurtlarından ayrılmak zorunda kaldıkları durumu bizzat yaratıyor. Çıkartılan vekalet savaşları, körüklenen etnik ve dini çatışmalar, işgaller, doğal zenginliklerinin ve ham maddelerin sömürülmesi ve yoksul ülkelere yönelik baskın ekonomi politikaları yoksul coğrafyadaki halkların daha da yoksullaşmasına neden oluyor.
Çıkan savaşlar, baskıcı rejimler ve doğal felaketler milyonlarca insanı mülteci haline dönüştürüyor. Birleşmiş Milletler verileri halihazırda altmış beş milyon insanın mülteci olarak yollarda olduklarını gösteriyor. Bu altmış beş milyonun büyük bir kısmı yoksul ülkelerde kalmak zorunda. Avrupa'ya gelebilen az sayıdaki mülteci ise hemen geri gönderilmeye çalışılıyor. Sonuç itibariyle Cenevre Mülteciler Konvansiyonu yetmişinci yıl döneminde hiç işe yaramıyorsa o zaman bunun asıl sorumlularının zengin batılı ülkeler olduğu söylenebilir. Bu küçük bir azınlığın zenginleşmesine ama dünya nüfusunun ezici çoğunluğunun yoksullaşmasına neden olan sömürü sistemi ayakta kaldığı müddetçe milyonlar mülteci olmaktan kurtulamayacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.